Gel. Gelin Üsteğmen'im.
Müsaitseniz dün geceki olayla ilgili konuşmak isterim.
Olay tutanakta gayet açık bir şekilde yazıyor Üsteğmen'im. Sizin yeni askerlerden şu sabıkalı olan.
Arif Balkan.
Kendini hala hapiste sanıyor. Üsteğmen'im, gerekli cezayı vermezsek daha ciddi sorunlarla karşılaşırız.
Komutanım, Arif sadece bir arkadaşını korumak istemiş.
Benim gördüğüm diğer askerleri korkutup sindirmeye çalıştığıydı. Herkes kendi disiplinini uygulamaya çalışırsa biz nasıl başa çıkarız bu askerlerle? Sorunu olan gider nöbetçi subayla konuşur, olur biter.
Sadece rahatsızlığı olan bir arkadaşıyla dalga geçirmesini engellemek istemiş komutanım.
Ne rahatsızlığıymış bu?
Elinde olmadan karşısındaki insanın hareketlerini taklit ediyor. Bir tür tik yani.
Bir tiklimiz eksikti. Ya madem böyle bir sorunu var, askerde işine. Disiplin konusunda benim tavrımı gayet iyi biliyorsunuz Üsteğmen'im. Gerisi sizin sorumluluğunuz.
Emredersiniz komutanım.
Ve bu sebeple de askerlik yapmaya elverişli olmadığını düşünüyorum bu askerin komutanım.
Yapma ya. Allah Allah. Peki hangi bölükteymiş bu asker?
Levent Üsteğmen'in bölüğünde komutanım.
Peki sağlık muayenesinden geçmemiş mi? Acemi birliğini nasıl bitirmiş?
Gittikçe kötüleşmiş olabilir komutanım. Ama şu anda askerliğe elverişli olduğunu düşünmüyorum. Hastaneye sevkinde fayda var komutanım.
Gel. Gel Ekrem. Ben de dosyanı inceliyordum. Durumunla ilgili bir şey yazmıyor. Sağlık muayenesinde söylemedin mi?
Hayır komutanım.
Zor olmuyor mu peki?
Her zaman böyle değilim komutanım. Bu aralar memleketten pek bir haber yok. Arayamadım da. Sıkılınca böyle oluyor biraz.
İstersen seni hastaneye sevk edebilirim.
Aman diyeyim komutanım. İstemem.
Anlat bakalım. Çoğu asker askerliğe elverişli değildir raporu alıp memleketine, ailesinin yanına dönmek ister. Sen neden istemiyorsun?
Komutanım, memlekette bir nişanlım var. Kısmetse askerlik bittikten sonra evleneceğiz.
İyi ya işte. Bir an önce gider evlenirsiniz.
Domatesin eziğini, patlıcanın çürüğünü sen alır mısın komutanım? Sen bizim oraları bilmezsin komutanım. Çürüye çıkmış adama değil kız, selam bile vermezler. Öyle bir şey yaparsan komutanım, Ben bir daha o köye dönemem. Kimse adam yerine koymaz beni.
Çok zor olacak ama biliyorsun değil mi?
Olsun. Sen beni çürüye çıkartma komutanım. Ben her şeye hazırım.
Tamam Ekrem, gidebilirsin. Ekrem, al şunu memleketini ara.
Emredersiniz komutanım.
Gel.
Komutanım, müsaitseniz Ekrem Aydın hakkında konuşmak isterim.
Evet.
Bölümdeki askerlerim hakkında herhangi bir kaygınız olduğunda önce bana intikal etmenizi rica edecektim.
Daha önce o yöntemi de denedik ama çok da iyi sonuçlar almadığımızı siz de gördünüz Üsteğmen'im.
Yanılıyorsam düzeltin lütfen. İşimi iyi yapamadığımı mı söylemek istiyorsunuz?
Bir dönem büyük hizmetleri geçmiş bir asker olduğunuzu biliyorum. Ama şu anda emrinizdeki askerlerin hali ortada. Biri disiplin koğuşunda, diğerinin tikleri olduğunu, kendini kontrol edemediğini siz söylüyorsunuz. Bir de bu gözle bakın Üsteğmen'im.
Komutanım, karargah destek bölüğündeki her askerimin sorumluluğunun bende olduğunu hatırlatmak isterim. Tabii buna Ekrem Aydın da dahil. Kendisi acemiliğini başarıyla tamamlamış. Askerliğini yapmasında herhangi bir problem göremiyorum.
Başka bir şey yoksa Üsteğmen'im.
Emredersiniz komutanım. Komutanım.
Hayır yüzbaşım. Bir sorun mu var?
Tikli bir asker var Levent'in bölüğünde. Geçen gün rastlantıyla fark etmesem bu haliyle tezkere alır. Düşünebiliyor musun? Koca ordu kimlere muhtaç diye arkamızdan insanları güldüreceğiz. Neyse, alay komutanına konuyu intikal ettirdim.
Bence fazla sert çıkmışsınız yüzbaşım.
Yapma Allah aşkına Deniz ya. Biz sağlamları adam edemiyoruz. Bir de bunlarla mı uğraşacağız? Asker ocağı burası.
Allah'ın sopası yok işte.
Efendim?
Bakın yüzbaşım, burada ne diyor? Asker ocağı, gereklilik durumunda vatanını savunmak ve milletini korumak için gözünü bile kırpmadan canını verecek gözü pek askerler yetiştirmenin yanı sıra... Bunu siz yazmıştınız değil mi?
Askerin El kitabının giriş yazısı.
Toplumsal gelişmeyi ve ilerlemeyi sürekli kılacak, ruhen ve bedenen sağlıklı gençleri toplumun hizmetine sunma sorumluluğunu iyi yetişmiş, anlayışlı, hoşgörülü ve sabırlı subayları aracılığıyla yerine getiren sosyal bir kurumdur. Yani anlayışlı, hoşgörülü, sabırlı subayları aracılığıyla. Tahir Yüzbaşım, ya yazdığınız yanlış ya yaptığınız. Bence birinden birini düzeltmeniz lazım.